Berat.
Ben Eylül.
Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüm. Üf, ben bu haritayı fazla sevmiyorum. Sen?
Ben de.
Sen oradaki chest'i alabilir misin?
Alamam.
Ha, başlıyor. Ortaya dalıyoruz o zaman. Ortada beni bekle, tamam?
Niye?
İşte ancak öyle buluşabiliriz. Lan crafting'e niye giriyorsun? Chest'e gir. Arkadaşlar hiçbir şey alamadım. Böyle bir şanssızlık olabilir mi?
Ben aldım iki şey ama.
Hah, ben de aldım.
Arkadaşlar o da bu şey.
Ben zırh aldım.
Ben de ya.
Ortadasın değil mi? Ortada bekle dedim sana.
Hayır hayır, ben bir yer buldum.
Ben de geliyorum.
Abi orada biri var. Hatta ikisi.
Artık çubukla dalacağım, ne yapayım. Ya ben gideceğim, senin gösterdiğin yere gidiyorum. Nerede lan oraya?
Benim Berat. Sen neredesin? Gel.
Buradayım da. O chest nerede?
Gel gel. Gel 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 orada.
Geliyorum.
Hayır doğru oraya çıkmış.
Birileri çıkmış değil mi? Lan ne oldu?
Yutmuş abi o sandı.
Ortadakine saldırak mı?
Sen saldır, benim hiçbir şeyim yok.
Ya üf, benim sanki var.
Benim hiçbir şeyim yok. İşte bir chest.
Elif şuna saldırırsak alırız. Belki. İkimiz. Neredesin?
Bir chest buldum.
Gördüm adını. Geliyorum, orada dur, tamam mı?
Hı hı.
Sakın ayrılma. Ne buldun? İçinde ne var?
Kılıç.
Bana ver, bana ver.
Ben de altındır.
Dur, ben de chest buldum.
Ben altınları alayım.
Oo, diamond buldum.
Al.
Bir tane daha bulursak kılıç. Benim neyim yok? Çorabım yok. Bana kılıç ver.
Bende var.
Bana kılıç ver.
Bayağı George.
Oo, ben burayı biliyorum. Burada çok güzel bir chest var. Buraya girişi biliyor musun?
Nerede bilmiyorum. Bu savaşın galibi. Nasıl girdin abi?
Gizli yöntemim. Burada vardı değil mi? Evet var. O kılıç var. Patates. Et.
Abi ben de sokar mısın?
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bu savaşın galibi.
La ben çıkamıyorum.
Yukarıda ben looplayayım. Orada.
Yukarıda vardı ya.
Yok yok.
La ben çıkamıyorum.
Eylül bana bir vur. Tamam. Yeter yeter. Sen buradaki chest'i göremedin mi? Nasıl göremedin? Nasıl körsün?
Nerede orada gideceğiz?
Gel gözüne sokayım.
Orada olduğunu bilmiyordum ki. Ne var ki?
Bak. Aldım ki.
Nerede aldım?
Et vardı bayağı. Ben bir tane et yiyeyim.
Ben
Arkadaşlar ditmece kalmayı düşünüyoruz. Sen <laughs>
<laughs>
çıkak eder artık.
havuçlar topla havuçları.
Ben üstünde toplayacağım. Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin kolları. Ya ben şununla keserim.
Lan gel hadi.
Bekle. Heh, çıktım.
Ya bunun kapısı en arkadaymış ya. Abi gel Allah'ını seversen. <laughs>
<laughs> Boşuna uğraşıyorduk.
Allah'ım yarabbim ya. Rastgele geziyoruz arkadaşlar bakalım.
Ya ben ortaya gidiyorum. Geliyor mu?
Ben ortada ne yapacağım ya? Gitmeyecek almaya ortam lazım.
Lan kör. Yanın oh diamond. 2 diamond. Lan niye gitti? Diamond gitti.
Ben ağaca çıktım.
Ya of ya.
Arkadaşlar abimin en şanssız günü oldu.
Of ya. Neredesin lan?
Gel gel.
Ben oraya nereden geleyim?
Ağaca çıktım.
Onu ben de biliyorum.
Abi orada bir ev gördüm.
Eli ben ağacı bulamadım. Senin yanına ha geliyor. Ha ben oraya nasıl geleyim? Ha.
Ben ağaçları çok iyi gezdim ben.
Daldan tana tırmandım. Ben ağaçların kralıyım oğlum. Oo, ditmecin yerine bak. Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Düşürdüm ulan seni. Özür dilerim. Gel abi.
Dur ben bir ağaç çekeyim.
Abi burada bir yazı yazıyor.
Yurduma faydam.
Abi Lake Water Oh diye bir yazı.
Okey.
Aa chest.
Aa bu şurada iki kişi var. Gel ben şunları izliyorum. Ne buldun lan? Wow. Wow. O iron baltayı aldım ben, onunla dövüşeceğim. Ya diamond'ım nerede ya? Lanet giresice. Ben şunları takip ediyorum, gel.
Lanet olsun sıcak.
Geliyor mu?
Geliyor. Niye? Ha ben şu eve gireceğim.
1, 2, 3, 4, Abo 2 dakika kalmış deathmatch'e.
Ya.
Eylül benim kazanmam lazım. Ya senin ya benim. Ben şunları takip ediyorum. Oo! Bu ikisi bence şey oldu.
Ne takım? Değil mi?
Evet. Beni gördüler mi bilmiyorum. Eylül geliyorlar. <laughs> Eylül kaç. Eylül. Eylül öleceğiz. Farkında mısın?
Değil.
Kaç kaç. Geliyor değil mi arkadan bak. Abo ikisi birden geliyor.
Abi çakmağım var. Ama yine de kaçıyorum yine de.
Oh bizi görmediler, gidiyorlar. Eylül şel... Aha biri beni gördü. Abo bir dakika kaldı. Gel ben şu ikisine dalıyorum gel.
Yok gelemem. Ben et falan topluyorum hep.
8 kişi kalmış la.
Hep deathmatch'e kalmak için topluyorum bu etleri.
Benim de bir sürü et var. Bunlar nereye çıkmaya çalışıyor? Oo, orada chest var. Diamond varsa bana verin. Zaten bir diamond'ım gitti.
Abi!
Eylül başlayacak, başladı.
Abi gel buraya.
Seni bulamıyorum ki. Ben bir chest buldum.
Bir chest.
Bomboş. Eylül. Çok az kaldı deathmatch'e. Deathmatch'i kazanırsam.
Benim bir sürü yemeğim var.
Aha başlıyor.
Ne?
Deathmatch başladı.
Allah.
La. Lan kim yakıyor?
Ama benim de çakmağım var.
Bana vuranı öldürürüm.
Ben öldüm. Bu son dedim.
Aa ben öldüm ya arkadaşlar, özür dilerim.
Ben de öldüm.
Görüşmek